Merhaba arkadaşlar. Son burcumuz Balık burcu için e, Temmuz ayı kahve falımıza bakıyoruz. Oo, biraz sıkıntılı görünüyor. İnşallah ki bu sıkıntılar e, kalıcı olmaz. Evet, hemen <clears throat> şuradan bakmaya başlayabiliriz. Evet, dediğim gibi e, biraz sıkıntılı görünüyor falınız arkadaşlar Temmuz ayı için. E, sanki kendinizi bunalmış, her şeyden sıkılmış, yoğun duygular, e, böyle bir duygusal durumlar, e, durumlara girmiş gibi görünüyorsunuz. Ve lütfen kendinizi e, bu yoğun duygulara e, kaptırmamaya çalışın. Kendinize dikkat edin. Çünkü kendinizi, kendinizi kaptırırsanız arkadaşlar e, psikolojiniz bozulacak gibi görünüyor. Sanki böyle depresyona giriyormuşsunuz gibi görünüyor. E, buradaki figürden anladığım kadarıyla. E, bu içinizdeki kaygılı düşünceler falan varsa lütfen onları bir kenara atın. Sakinleşin. E, çünkü kendinizi kaptırmay, e, kaptırmayın. Evet, dediğim gibi kaptırırsanız depresyon kaçınılmaz gibi görünüyor. Evet, sanki bu sizin için biraz zor gibi görünüyor ama e, yani bu duyguları üstünüzden atıp biraz rahatlamak size zor gibi görünecek. Ama içinizdeki bu kötü enerji dalgasının geçici olduğunu bilin lütfen, çünkü geçip gidecektir ki inşallah. E, giderken size zarar vermeden gitmesini sağlayın. E, çünkü bu biraz e, kendinizi kaptırırsanız size e, fiziksel anlamda da olabilir. E, ama geneli tabii ki ruhen size zarar verebilir. Bu e, dalgayı üstünüzden atarken lütfen fazla kendinizi kaptırmamaya çalışın. Bu sizin hem e, fiziksel hem de ruhen sizin sağlığınız için çok çok önemli. Lütfen bu konuya dikkat edin. Lütfen imkanınız varsa bir süre dinlenin. E, zaten çevrenizdeki, etrafınızdaki insanlar da bu durumun farkında. E, eğer çalışıyorsanız, e, çalıştığınız kişiler, patron olsun, amirleriniz olsun, onlar da bu girdiğiniz bunalımın farkına varmışlar. E, siz dinlenmek için eğer izin falan isterseniz size destek olacaklardır. Ee, inşallah öyle görünüyor çünkü anlayışlı insanlara benziyorlar. Ee, ve lütfen e, içinizde oluşan sanki böyle nasıl diyeyim büyük bir korku sanki etrafınızı sarmış. Ee, bu Korkudan, e, bu korkuya kapılmayın. E, bu korkudan böyle bir sıyrılın. Çünkü korkacak bir şey yok. Bu içinizde her ne düşünce varsa sizde bir korku oluşturmuş. E, bu korkudan lütfen e, bir sıyrılın. E, yani her şey iyi görünüyor. Sadece siz bu şeyleri kendi içinizde e, yaşıyorsunuz. Sizin gözünüzde her şey kötü görünüyor. Ee, ama lütfen biraz sabredin. Ee, ve dediğim gibi bu enerjiyi üstünüzden atın. Eğer biraz sabrederseniz bu kötü enerji dalgasının geçici olduğunu göreceksiniz. Ee, sonrasında inşallah güzel bir dalga gelecek. Bu dalga e, iyi anlamda bir dalga olacak. Güzel e, bir enerji dalgası gelecektir. Ama dediğim gibi önce bu, bu bunun gelmesi için önce eskisini, kötü olanı bir üzerinizden atmanız lazım. Bir böyle kendinizi sarsmanız gerekiyor ki güzel şeyler, güzel bir enerji tekrar oluşsun içinizde. Arkadaşlar burada e, bir yeni bir aşk doğuyor sanki. İnşallah öyle olacaktır. Yeni bir tanışma var. E, bu e, insan nasıl söyleyeyim? Sanki böyle gittiğiniz bir yerde mi karşılaşma görünüyor? Sürekli takıldığınız bir yer varsa bu ne bileyim lokanta olabilir, kafe olabilir ama sanki böyle bir kalabalık ortam gibi görünüyor. Ee, sanki bu tanışma orada olacak inşallah. Ama bu yer e, böyle uzakta olan bir yer değil. E, artık evinize yakın bir yer midir yoksa iş yerinize yakın bir yer midir? E, çünkü sürekli böyle e, sıkıldığınız zaman ya da arkadaşlarınızla falan buluştuğunuz zamanlarda gittiğiniz bir yer gibi görünüyor. Orada bir e, tanışma, bir güzel bir karşılaşma görünüyor. E, ve bu güzel bir birliktelik için e, üzerinizde olan gözü fark edeceksiniz ve inşallah, çünkü siz de karşılık veriyorsunuz, İnşallah güzel bir birliktelik olacak. Arkadaşlar fincanın ağzında bir ev çıkmış. Evin çatısı görünüyor. Ee, bu ev ile alakalı düşünceleriniz varsa Temmuz ayında yapacaksınız büyük ihtimalle. Ee, yeni bir ev mi alıyorsunuz, satıyor musunuz? Ya da evinizle alakalı dekor falan mı düşünüyorsunuz? Ya da evinizin eşyasını falan mı değiştiriyor olabilirsiniz. E, bu konu her neyse e, büyük bir hevesle, severek e, yapıyorsunuz. Bu evle alakalı inşallah bu büyük ihtimalle yeni bir ev almayı düşünüyorsanız bu olacaktır Temmuz ayında. Çünkü sanki bu e, evle alakalı durumdan sonra biraz bir sıkıntıya giriyorsunuz. E, eğer evi almak e, istiyorsanız lütfen e, büyük borçların altına girmemeye çalışalım. E, çünkü bu konuda sanki biraz e, riske gireceksiniz gibi e, görünüyor. Riske girmemeye çalışın. E, yani maddiyatınız ne kadarsa ona göre bir şey yapın. Ona göre bir ev bakmaya çalışın. E, çünkü daha pahalı, daha güzel evler e, düşünüyorsanız ve risk almayı düşünüyorsanız bu sonrasında biraz sıkıntılı gibi görünebilir. E, ama dediğim gibi ev alırsanız bu çok güzel bir ev olacaktır. Ee, inşallah hayalinizdeki evi de bulursunuz, onu alırsınız. Ee, çünkü dediğim gibi riske girmemeye çalışın. Riske girerseniz e, sonrasında sıkıntı görünüyor maddi anlamda. Arkadaşlar burada e, size yakın olan büyük ihtimalle akraba e, olabilir. E, sanki onlarla bir takım anlaşmazlıklar görünüyor. E, sanki size ellerini uzatmışlar ama siz o elleri tutmuyorsunuz. Artık onlara karşı bir kırgınlığınız mı var? Öncesinde e, size karşı bir yanlışları mı olmuş bilmiyorum ama onlar size elini uzatmak istemişler. Siz o eli e, o ellerini tutmuyorsunuz. E, ama bu geçmişle alakalı bir takım şeyler olabilir. Ee, ama onlara karşı böyle sanki pişmanlık oluşmuş. Ee, size karşı yanlış yaptıklarının farkına mı varmışlar artık. Ee, ve bu sizde sanki böyle size yaklaşmaları e, sizde sinir oluşturuyor. Artık onları görmek istemiyor musunuz tam olarak bilmiyorum. Ama e, onları gördüğünüzde sanki böyle sinirleriniz e, sinirleniyorsunuz, sinirli, e, sinirli bir hal içine girmişsiniz. Ama sonrasında onlara karşı bir e, yumuşama olabilir. E, sanki böyle alttan alacaksınız gibi de görünüyor. E, çünkü bir yani sonrasında uzatılan eli tutuyorsunuz. E, İnşallah onlar yaptıklarının farkına varmışlardır ve siz de e, onları e, affedersiniz. Çünkü kırgınlıklar, e, üzüntüler hep stres, sinir oluşturuyor insanda. Biraz huzurlu olmak için herkesle iyi anlaşmaya bakalım.
Tabii ki insanları kendimizi ezdirmiyoruz. İnsanların e, bizi kullanmasına kesinlikle izin vermiyoruz. Ama dediğim gibi psikolojik olarak eğer biraz huzurlu olmak istersek uzatılan eli tutmaya çalışalım. Arkadaşlar burada e, buradan görünüyor mu bilmiyorum. E, sanki bir yere oturmuşsunuz, e, sandalyeye oturmuşsunuz öyle diyeyim. Karşınızda bir ekran var. E, bu televizyona benziyor diyeceğim de büyük ihtimalle bilgisayar gibi bir şeydir. E, sanki karşısında oturmuşsunuz. Bu e, tam olarak şey de olabilir. Bu hani sosyal medya, internetle alakalı bir durum da olabilir. Çünkü ekran olarak e, çıkmışsa. E, hemen arkanızda e, sanki birisi mi var? Evet, e, bir kişi sanki var. Onunla bir tartışma görünüyor. E, sanki siz ödeme yapmanız mı gerekir o kişiye? E, unutuyor musunuz ödemeyi yapmayı? E, bilmiyorum tam olarak ama e, bu internetle alakalı sanki böyle bir tartışma görünüyor. E, sanki siz yani isteyerek yaptığınız bir şey değil, sanki bir şeyi unutuyorsunuz e, ve bir anlaşmazlık oluyor. E, yani önünüzdeki alet e, büyük ihtimalle internetle alakalı olacaktır. Ya da e, sosyal medyayla alakalı olabilir. Bu kullandığınız sayfalar, sosyal medya sayfaları olabilir. E, ya da bilmiyorum, belki de yüklediğiniz bir resim falan da olabilir bu sosyal medyaya. E, yani bu her neyse e, onunla ilgili sorunlar görünüyor. E, bu konulara biraz dikkat edelim. Çünkü e, sonrasında başınız çok kötü bir şekilde ağrıyacaktır. İnşallah bu işle alakalı bir durum değildir. E, bu konuda e, çünkü çok hassas bu arkanızda duran insanlar bu konuda çok hassas gibi görünüyorlar. E, ve inşallah sorunlar, büyük sorunlar yaşamazsınız. Çünkü e, sanki böyle bir o e, internetle, sosyal medyayla alakalı bir durumda sanki böyle bir kopma oluşuyor. E, inşallah dediğim gibi dikkatli olursanız e, böyle sorunlar yaşamazsınız. Evet, hemen tabağımıza bakalım.
Evet, inşallah ne e, dileğiniz ne muradınız varsa tez zamanda gerçekleşir. Bu Temmuz ayın sizin için e, yararlı olacaktır inşallah. Çünkü bir böyle değişimin içine giriyorsunuz. Ee, İnşallah ki bu hem maddi anlamda hem manevi anlamda büyük bir değişim olacak gibi görünüyor. Ee, siz yavaş yavaş inşallah bu değişimi yaşaya yaşaya gidiyorsunuz. Ee, ve önünüzde güzel bir e, gelecek görünüyor. Ve burada hemen görünüyor zaten bir e, araç var. Siz de üstünde durmuşsunuz. İnşallah bu dediğim gibi hem maddi hem manevi anlamda değişim olur ve siz en sonunda bu istediğinizi elde edersiniz. Evet, kendimizle böyle bir savaş içine girmişiz arkadaşlar. Ee, o savaş, yani içimizde yaşadığımız o çatışma her neyse inşallah onları geride bırakacağız. Ee, başında dediğim gibi o sinir, bunalım, ondan sonra kötü enerjiyi üstümüzden atıyoruz. Ee, çünkü önümüz açık, yolumuz açık ve her şey yolunda olacaktır. Ama siz bunu aşmak için o kötü dalgayı, bu kötü enerjiyi üstünüzden atmanız gerekiyor. Sonrasında inşallah büyük bir ferahlık görünüyor ve o ferahlıkta sanki böyle aniden oluşan şeyler var. Ee, siz bile sanki şaşırıyorsunuz nasıl oldu hemen öyle der gibi böyle bir şaşkınlık içine giriyorsunuz. İnşallah bu güzel anlamda bir şaşkınlık olacaktır. E, çünkü burada yüzünüz gülüyor. E, etrafınızdaki lütfen kötü insanları, kötü niyetli insanlardan e, biraz mesafeli olun. E, falın içinde söylediğim gibi sizle anlaşmak isteyen, pişman olan insanlar varsa onunla tamam barışabilirsiniz ama kesinlikle onların onları hayatınızın her anında, hayatınızın her anına koymamaya çalışın. Ee, inşallah ki bu büyük bir değişim olur sizin için ve herkes de zaten şaşıracaktır sizin bu değiş- değişiminize. Bu kötü insanlardan da uzak durmaya çalışalım. Her tarafta zaten laflar, dedikodular bitmiyor. Ee, bu çoğu insanların hayatında da maalesef öyledir. Sizin hayatınızda da hep böyle dönen laflar vardır. Ee, ama size gerçekten değer veren, destekçi olan, arkanızda duran insanlar da vardır. Özellikle iki kişi burada görünüyor. Onlar eh, konu her ne olursa olsun sizin büyük destekçiniz olarak görünüyorlar. Siz de e, bu laf, duyduğunuz lafları, bu Dedikodular falan varsa onları takmamaya çalışın. Dediğim gibi herkeste olan şeylerdir. Ee, siz kendi huzurunuza, kendi geleceğinize odaklanın. Ee, ve inşallah ki her şey e, daha güzel olacaktır. Temmuz ayına, Temmuz ayının sonuna doğru. Evet, falımız bitti arkadaşlar. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ee, lütfen stres, sıkıntı yapmayın. Çünkü bir süredir öyle gidiyor gibi görünüyor. Ee, onu ke- kesinlikle üstünüzden atıyorsunuz. İnşallah e, daha güzel bir ayda daha güzel günleri görmek umuduyla hepinizi e, çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşürüz.